Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz balık kızartması. Evet, ben önceden balıklarımı güzel bir şekilde yıkadım, temizledim. Burada, burada da unum var, mısır unum var ve kişnişim var. Bunları güzel bir şekilde tuzluyoruz. Evet, güzel bir şekilde balıklarımızı böyle kaya tuzuyla tuzluyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Şöyle önlü arkalı. Bir on on beş dakika balıklarınızı erken tuzlasanız tuzunu çeker, daha lezzetli olur. Bu şekilde üzerine de biraz şöyle kişniş serpiyoruz iç kısmına. Bütün balıklarımızı bu şekilde tuzlayıp iç kısmını kişniş sürüyoruz. Evet, bütün balıklarımı kişniş ve tuz iç kısımlarına, dış kısımlarına sadece e, tuz serptim. İç kısmına da kişniş serptim. Burada da bir e, yemek kaşığı dolusu mısır unum var. Burada da iki yemek kaşığı dolusu e, çok amaçlı unum var. Şöyle bunu karıştırıyoruz. Burada da bir miktar kalan kişnişimi ilave ediyorum. Toplamda bir tatlı kaşığından biraz fazla ben kişniş kullandım içine, ununa. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Bu şekilde hepsini karıştırıyoruz, yani harmanlıyoruz. Şöyle. Balıklarımızı alıyoruz. Bu şekilde unumuza batırıyoruz bu şekilde. Hepsini böyle yaptıktan sonra tavamızda kızartıyoruz. Evet, yağımız kızardı. Balıklarımızı bu şekilde tavamızın içerisine alıyoruz. Şöyle. Böyle kızartıyoruz. Evet, balıklarımızı güzel bir şekilde çeviriyoruz. Böyle. Güzelce böyle hepsini kızartıyoruz.
Evet, yemeğimiz pişti, hazır. Bu da yaptığım turşudur. Balığın yanına çok güzel gider. Şimdi açacağım. Evet, turşumuz bu şekilde, havasını ben aldım. Şöyle açıyoruz. Evet. Servis tabağına boşaltıyorum. Evet, turşumuzu bu şekilde boşaltıyoruz. Kıtır kıtır olmuş. Bunun videosunu çekmiştim. Sayfamda var. Bakabilirsiniz. Evet, yemeğimiz hazır. Mis gibi oldu. Bildirimleri açıp kanalıma destek olursanız çok memnun olurum. Ben balıkların başlarını koparmadım. Ee, yani güzel seviyorum. Onun beyni yağlı oluyor. Evet, bildirimleri açıp kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun. Allah olmayan herkese nasip etsin inşallah.